Merhaba İlgi Anaokulu'nun değerli velileri. Sizlere çocuk gelişiminde oldukça sıkça rastladığımız çocuklarda yemek yeme probleminden bahsetmek istiyorum. Zaman içerisinde çocuğunuzda bir takım yemek yeme problemleri oluşabilir ve sonrasında bir takım sebeplere dayalı olarak oluşan bu problemler ev içerisinde büyük bir kaosa ve sizin de çok fazla bu konuda endişelenmenize sebebiyet verebilir. Sabırsız veya deneyimsiz ebeveynler, korkulu veya endişeli ebeveynler ise bu sorunun içinden daha da çıkılmaz bir hale bürünmesine sebebiyet verebilirler. Bu ebeveynler çocuklarının bu problemine çözüm bulmaya çalışırken çocuklar da evdeki tüm dikkati üzerine çekmeyi başarmışlardır. Sonrasında ise bir lokma ekmek için tüm ev halkı seferber olup çocuğun peşinde dolaşır. Çocuk ise bu durumdan hoşlanmaya başlar. Ve çocuk biraz yemek yemesi için istediği her şeyi yer ama istemediği hiçbir şeyi yemez. Peki öyleyse çocuğunuzun neden yemek yemek istemediğini çok merak ediyorsunuz. Ve bunun sebeplerini hadi gelin hep beraber sıralayalım. Birincisi, yemeğin çok fazla hızlı yedirilmesi, sizin aslında çok telaşlı davranmanız, yemek konusunda çocuğunuza çok fazla emrivaki yapmanız, yemek yenen ortamın çocuğunuz tarafından çok benimsenen veya çocuğunuzun kendisini rahat hissettiği bir ortam olmaması, çocuğun çok fazla istemediği yemeğe zorlanması veya çocuklar için uygun porsiyonların çok çok fazla olması, sanki kendiniz yiyormuşçasına çocuğunuza yemek yedirmeye çalışmanız bu anlamda çocuğunuzun yemek yeme konusunda problemler yaşamasına sebebiyet verecektir. Özellikle bizim en çok yaşadığımız sorun çocukların porsiyonlarının çok fazla tutulmasıdır. Aslında çocuklar burada sizin olayı gördüğünüzden çok daha farklı olarak algılar bu durumu. Çünkü çocuk için yemek yemek bir başarıdır. Ve o yemeği bitirmesi çocuğun o başarı duygusunu tatmasına sebebiyet verir. Tam tersine sizin o fazla fazla koyduğunuz tabakta ve çocuğun her seferinde o tabağı bitirememesi ise çocuğunuzun hiçbir zaman bu konuda başarılı olamadığını kendisine hissettirmesi ve başarısız olduğu şeyi de yapmak istememesinden kaynaklanır. Yani çocuğa yemek yerken endişeyle bakmamak, acaba tabağını gene bitirmeyecek mi endişesini kendinizde taşımamak, ister ye ister yeme tavrında olmak ve çocuğa yemek yemekte zorlamamak en önemli husustur. Bu süreç içerisinde oluşturulması gereken en önemli kural ya tabağındakini bitirirsin ya da bir sonraki öğünü beklersin kuralı olacaktır. Masadan kalktıktan kısa bir zaman sonra çocuk bir şeyler yemek istediğinde bu isteği mutlaka karşılanmamalıdır. Çocuk yemek esnasında artık yemeğine devam etmek istemediğini söylediğinde bu duruma anlayışla karşılık vermeli. Evet, tabağındakini bitirmek zorunda değilsin ama bir sonraki öğünü bekleyebilirsin şeklinde bir cevapla ona karşılık vermelisiniz.
Tabii ki de bunların hepsini yaparken bu sadece tek seferlik olarak kalmamalı. Tüm öğünlerde de bu hususlara dikkat ederek bu problem ortadan kalkana kadar bu şekilde davranmalısınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.